Evet, 400 metrekare arsa içindeki İspanyol evimizin nasıl Alice Harikalar Diyarı'na çevireceğiz? Gelin birlikte bakalım. Şu anda İspanyol evimizin avlu alanındayız. Burası gerçekten çok değişik bir mimariye sahip. Daha önceki Hansel ile Gretel'in İspanyol evi videosunu izlediyseniz eğer YouTube'da, bu onun tam 3 katlı versiyonu. Burada 4 odamız, 2 salonumuz, 2 mutfağımız, 3 banyomuz mevcut. Eğer isterseniz bu alandan yukarıya dışarıdan bir merdiveni var. Bu evi iki farklı ev olarak da değerlendirebilir, öyle de tasarlayabilirsiniz. Şimdi gelin ben bu Alice Harikalar Diyarı'nı kendi hayalime, kendi düşüncelerime ve kendi istediğim tasarıma göre nasıl şekillendirdim ona bakalım istedim bu videoda. Şu an bulunduğumuz avlu alanı böyle görünüyor olabilir ama bakın benim hayalimde nasıl görünüyor. Şu anda evimizin salon kısmında bulunuyoruz. Aslında bu kapıdan giriş yaptık. Salondayız. Salonun eski hali ya da şu anki hali böyle. Ama benim hayallerimde bu şömineli salon bakın nasıl. Burası harika bir mutfak alanı. Burada da bir yemek alanı var. Benim hayalimde ben burada harika yemekler pişirdim ve çok güzel davetler verdim. Şu anki hali böyle olabilir ama benim hayalimde bu alan bakın nasıl. Bu oda benim hayalimde benim misafirlerimin odası olacak. Bakalım ben bu odayı nasıl hayal ettim görelim. Geniş ve tadilata ihtiyacı olan bir banyom var. Şu anki durumu bu ama hayallerimden sonraki hali tam da bu. Burası aslında salonumuzun tam da açık olarak yanındaki bir oturma odası gibi düşünülmüş. Ama ben hayallerimde burayı bir çalışma odası, kütüphane, çalışma masası, bir okuma köşesi gibi hayal ediyorum. Bakın burası nasıl güzel bir çalışma odası, nasıl güzel bir depolama alanı oldu. Görelim. Geldik ikinci katımıza. İkinci katımıza girdiğimizde Uğur size göstersin. Aslında bu böyle bir merdiven alanından geliyoruz. Burası açık bir alan. O yüzden benim hayalimde burası aslında salon olacak bir bölüm. Orta katın salonu olarak değerlendirirdim ben burayı. Bakın benim hayalimde bu salon nasıl oldu? Biz az önce benim hayalimdeki salondan çıktık, başka bir odaya girdik. Aslında geçmişinde bu evin salonu burasıymış. Ama ben hep odasında şöminesi olan bir yatak odası hayal etmiştim. O yüzden benim hayalim böyle. Bakalım benim hayalimdeki şömineli yatak odası nasıl bir şey görelim.
Bu evimizin şu anki hali böyle. Aslında bu taraftan dışarıya çıkılabilen bir kapısı var. Ben burayı aslında nasıl hayal ediyordum, nasıl bir alan olarak hayal ediyorum derseniz eğer, ben burayı bir yemek odası, bir oturma odası. Çünkü buradan tam da mutfağımıza açılan bir pencere var. Evet, çok geçmişte yapılmış ama benim için çok güzel göründü. Ben yine burayı bu şekilde değerlendirmek isterdim. Bir büyük yemek masası, ailecek güzel sohbetler edip yemek yiyebileceğimiz bir alan ve hızlıca servis yapabileceğim mutfağıma açılan bir pencereyle hayal ediyordum yine. Bakalım benim hayallerimde burası nasıl oldu? Evet, az önceki penceremiz mutfağımızdan yemek alanımıza açılıyor demiştim. O mutfağın içindeyim şu anda. Bu mutfak evet eski, evet tadilata ihtiyacı var. Zaten bu videomuz ne için? Hayal kuralım diye. Benim hayallerim böyle ama bu mutfak çok güzel ışık alan, aynı zamanda bir servis penceresi olan hem nostaljik hem çok şık bir hale dönüşebilir. Bakalım benim hayallerimde bu mutfak nasıl bir hale dönüştü görelim. Orta kattayız hala. Orta katta bir de banyomuz var. Aslında çok küçük görünüyor ama güzel bir tasarımla bir mimar eli dokunursa buradan gerçekten harikalar yaratabilir. Benim hayalimde orta kattaki banyo tuvaletimiz bakın nasıl oldu. Şu anda 3. kata çıkıyoruz. Bakın benim hayalimde bu alanda bambaşka bir yere dönüşüyor. Tam 3 katlı olan evimizin 2 tane böyle bölümü var. Tablolar harika ışıklandırmalarla nefis bir hale çevirebilirsiniz. Benim hayalimde burası nasıl oldu görelim. Evet, 3. kattayız, çatı katındayız. Böyle tamamen açık bir alan. Ben hayalimde burayı çocuklar için düşündüm ve gerçekten burayı öyle güzel bir Alice Harikalar Diyarı'na, bir oyun cennetine çevirirdim ki müthiş bir alan. Hem oyuncakları kaldırmak için hem de onlara bolca oyun alanı yaratmak için müthiş bir alan. Bakın benim hayalimde burası nasıl bir oyun alanına dönüştü görelim. Şu anda çatı katındaki banyomuzdayız. Banyo, tuvalet küçük demeyin. Çocuklar için bence benim hayalimdeki çocukların inanılmaz güzel, çok eğlenceli bir banyo tuvalet alanı olabilir burada. Benim hayalimde bakalım burası nasıl oldu? İşte ben size hayallerimi anlattım. 400 metrekare bir bahçe içinde harika. Şu anda kullanımı yaklaşık 250 metrekare neti olan bu evde ben de hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Ben de müstakil bir yaşamın sahibi olmak istiyorum. Alice Harikalar Diyarı'nı neden ben yaratmayayım diyorsanız eğer bu evin fiyatı 10 milyona düştü.
Ve bu evle ilgili daha fazla detay yerinde görmek istiyorum. Hatta bu evi ben alıp hayallerimi ben gerçekleştirmek istiyorum diyorsanız numaram aşağıda, bana ulaşmayı unutmayın. Ayvalık Altınova'da Alice Harikalar Diyarı'nı yaratacağınız o evden hepinize sevgiler.